E, Eren sinyal Eren ne yapıyorsun ya? Çek ayağını gazdan biraz. Komiser yavaş.
Ya nasıl yavaş olayım savcım ya?
Çek sağa, ben kullanacağım.
Emir anlaşılmadı savcım, mümkünsüz.
Komiser kime diyorum ya, yavaş.
Ya savcım nasıl yavaşlayayım, kurban olayım azıcık anlayış ya. Benim beynim yanmış, ciğerim dolmuş, içim dolmuş böyle ya. Kardeşim bildiğim Çınar birini öldürmüş. Metin amirim, babam dediğim adam gitmiş onu gömmüş, suçu saklamış. Adam belki kafasına sıkacak ya. Allah korusun ya yetişemezsek savcım?
Yavrum yetişelim diye diyorum zaten yani. Bu gidişle beraber kılacaklar cenaze namazımızı.
Allah yazdıysa bozsun. Yazmışsa da yaşarız. Ne yapalım savcım ya? Allah Allah.
İnşallah yaşarız. İnşallah.
Aradığınız kişi şu anda cevap veremiyor.
Ah baba! Ah baba. Ah baba. Ah baba.
Buyur abi.
Hayırlı işler.
Abi bu ne? Bu çok değil mi?
Oğlanın düğüne. O da benden olsun.
Abi tamam Allah razı olsun da hani bu biraz fazla. Emin misin?
Bir yastıkta kocasınlar. Torunlarının mürüvvetini göresin.
Amin abi cümlemize.
Böyle hep çocukların arkasında dur. Hep sahip çık.
Eyvallah abi.
Alo.
Abi.
Defne ne oldu tatlım? İyi misin?
Gitti.
Kim?
Çınar abi bizi bırakıp gitti. Eşyaları topladı. Bıraktı bizi.
Yanlış anlamış olabilir misin? Belki başka bir şey için.
Hayır. Yalan söyledi bana. Anladım ben. Ben gitti. <laughs> Valizi vardı elinde.
Nereye gittiğini söyledi mi?
Hayır.
Abi söyle ona gitmesin. Gitmesin.
Tamam Defne, merak etme sen. Ben alıp geleceğim Çınar'ı, sen üzülme tamam mı? Merak etme Defne, tamam mı?
Gitmesin. Ben çok özlerim oyun oynamayı, ders çalışmayı, dışarı çıkmayı çok özlerim. Söz de. Getireceğim, bulup getireceğim de evimize getireceğim de. Söz de.
Getireceğim. Tamam mı, getireceğim.